Merhaba, Sentiment Algo Podcast'e hoş geldiniz. Bugün yirmi dört Temmuz Perşembe. Kararsız ve dalgalı bir günü geride bıraktık. Faiz kararı öncesindeki son işlem gününde yatırımcılar temkinliydi ve endeks günü hafif negatif bir görünümle kapattı. Son iki gündür devam eden kar satışları ve belirsizlik sentiment endeksini dokuz seviyesinin altına çekti. Ancak bu geri çekilmeye rağmen genel olarak güçlü duruşun korunduğunu söylemek mümkün. Özellikle yedi seksen sekiz otuz aralığı kritik bir destek bölgesi olarak öne çıkıyor. Bu seviyenin altına sarkılması durumunda satış baskısının belirgin şekilde artabileceğini unutmamak gerekiyor. Faiz kararı ise piyasalar açısından yön belirleyici olacak. Bu nedenle gün boyunca yüksek volatilite ve sert fiyat hareketleri yaşanması olası. Momentum tarafında ise günlük görünüm hala pozitif bölgede kalmaya devam ediyor. Ancak saatlik momentum son iki gündür zayıf bir performans sergiliyor ve negatif bölgede kalmayı sürdürüyor. Genel görünüm olumlu.